Selam gençler. Neler yapıyorsunuz bakalım? Siz ne tasarladınız?
Limonata. Limon çizdik.
Siz limonata çizdiniz.
Hikayesi yemekhanede içtiğimiz limon, <laughs> limon sularının
Limon suyu.
Ee,
<laughs> grup haline gelmiş şekli.
e, sizin için bir anısı var limon sularının.
Evet.
Limonata mı, limon suyu mu?
Limon suyu.
Limon suyu ama daha şık,
Ama limon suyu çizsek güzel olmaz mı?
<laughs> Şu masalara konan salatalarınız için ayrılan limon suları mı?
şık dursun diye.
Aynen, tam olarak o.
Siz onları içecek niyeti de mi kullandınız çocuğum?
Biraz.
Evet. Evet.
O kadar mı yok yoksul kaldınız? <laughs> Onu böyle zenginleştirerek sunmak istediniz. Öyle mi?
Evet.
Anlıyorum sizi. Renkler gayet güzel gidiyor. Ee, bardağın tamamını boyayacaksınız sanıyorum.
Evet. Tamamen böyle.
Tamam. Kim düşündü bu? Kimden çıktı bu düşünce?
Ortak.
Hepiniz dediniz ki olsa olsa bu yılın anısına içtiğimiz limonları
Aynen öyle.
Aslında bayağıdır bunu düşünüyorduk.
bayağıdır bunu düşünüyorsunuz. Dokuzdan beri süpersiniz. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Güzel gidiyor. Kolay gelsin.